Merhaba değerli dostlarım. Aselsan analizimize hoş geldiniz. Hissemizin genel grafiğine baktığımız zaman şu noktada güçlü bir yükseliş eğrisinin başladığını görüyoruz. Fakat özellikle şu seviyelerde hissenin biraz zorlanmaya başladığını gördük. Özellikle bugün de aynı zorlanma net şekilde gözüktü. Hissemize baktığımız zaman özellikle orta vadede şurada gösterdiğim düşen kanal direncinin etkili olduğunu düşünüyorum. Bu düşen kanal direnç seviyemiz şu an için 28.24 seviyesidir. Bu hissemiz 28.24 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece güçlenme devam edecektir. 28.24 bu hisse için önemli destek seviyesidir. Baktığımız zaman orta vadeli olarak bu hissenin ne kadar güçlü olduğunu net şekilde görüyoruz. Hacme baktığımız zaman hacmin son 4 gündür ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Özellikle direnç üzerinde hacmin artmasını önemsiyorum. İndikatörümüze baktığımız zaman özellikle MACD'ın bu noktada çok güçlü, çok güçlenmeye başladığını görüyoruz. RSI'miz da bu noktada 70'li seviyelerde baktığımız zaman RSI'miz da burada güçlü. O zaman buradan yapacağımız en net yorum Aselsan hissesine de 28.24 seviyesinin üzerinde tutunduğu sürece güçlü görüntüsüne devam edecektir. Şimdi hissemizin Fibonacci seviyelerine bakalım. Hissemizin Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman özellikle 78.6'lık seviyenin ve 61.8'lik seviyenin üzerinde kalması hissede ciddi şekilde alım atağı getirdi. Tabii ki bu alım atağının daha da güçlenmesi için az önce sizlere söylediğim 28.24 seviyesi ve %100'lük seviye olan 29.06 seviyesi önemli olacaktır. Bu iki seviye önümüzdeki günlerde hacimli geçilirse hissede yükseliş hareketi daha da güçlenecektir. Aselsan'ın bundan önceki hareketlerine baktığımız zaman genelde eski zirvesini kırdıktan sonra üzerinde belli bir noktada gittiğini görüyoruz. %20 ile %30 arasında. Bakın burada da aynısını yapmış. Yine şu noktada da aynısını yapmış. Şu seviyenin işte az önce söylediğim gibi aşılması çok önemlidir.
O zaman burada 28.24 ve 29.06 seviyeleri önemli seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Hisse 28.24 seviyesinin üzerinde kalırsa ve 29.06 seviyesini güçlü bir şekilde önümüzdeki günlerde geçer ve üzerinde kalırsa burada yükseliş güçlenebilir. Hissemizin endekse bölünmüş grafiğine bakalım. Endekse bölünmüş grafiği de bizler için önemlidir. Hissemizin endekse bölünmüş grafiğine baktığımız zaman özellikle hissenin uzun bir süredir endekse çok ayak uydurmadığını görüyoruz. Özellikle son ralliden hemen hemen hiç faydalanmadığını görüyoruz. Baktığımız zaman şu noktada hacmin artmasını ben olumlu görüyorum. Bu noktada RSI'nin güçlenmeye başlaması yine olumlu. Yine burada RSI, yine burada MACD'ın yavaş yavaş sıfır bölgesine doğru yönelmesini de yine olumlu buluyorum. Şuradaki oluşuma baktığım zaman burada yavaş yavaş bir elmas oluşumu var. Burayı eğer dip kabul edersek buradan gerçekleşecek bir atağın Aselsan'ı önümüzdeki günlerde endekse karşı da güçlenmesini sağlayacaktır. Bu yüzden şu seviyenin altına gelmemesi Aselsan açısından önemli. Az önce söylediğim gibi şu noktaya baktığımız zaman burada net bir elmas formasyonu var. Tabii ki bu elmas formasyonunun daha da ön plana çıkabilmesi için şu noktalarda ciddi bir alım atağının gelmesi gerekiyor. Endekse bölünmüş grafiğinde dip bölgesinde hacmin oluşması yine bizler açısından önemlidir. Şimdi hissemizin dolar bazlı grafiğine geçelim. Hissemizin dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman yine dipten bir toparlanmanın olduğunu net şekilde görüyoruz. Burada MACD'ın da sıfır bölgesinin üzerinde olması hisse açısından önemlidir. Aselsan'ın dolar bazlı olarak çok uzun süredir dip noktalarında olduğunu görüyoruz. Tabii ki Aselsan'ın gerek faaliyetlerine baktığımız zaman, gerek karlılığına baktığımız zaman, gerek satışlarına baktığımız zaman, gerek uluslararası vizyonuna baktığımız zaman şu an 1,5 dolar seviyesinde işlem gördüğünü görüyoruz. Piyasa değerine baktığımız zaman 65 milyar civarında. Bu uluslararası rakiplerine baktığımız zaman yüksek bir oran değil. Tabii ki teknik olarak baktığımız zaman özellikle dolar bazlı olarak güçlenmeye başlamasını olumlu görüyorum. Aselsan'ın Dolar bazlı olarak daha da net şekilde güçlenmesi için 1.60 doların üzerine çıkıp hızlı bir şekilde 2 dolarlara doğru bir atak yapması yine bizler için sürpriz olmaz. Şimdi borsanın yükselişine baktığımız zaman ve borsada giden kağıtlara baktığımız zaman birçok kağıdın özellikle 30 endeksinde birçok kağıdın gittiğini görüyoruz. Fakat bu yükselişe Aselsan çok fazla ayak uyduramadı. Eğer önümüzdeki günlerde yükseliş genele yayılacaksa burada Aselsan'ın öncülük etmesi yine bizler için sürpriz olmayacaktır. Yine Aselsan'ın aylık grafiğini de sizlere göstermek istiyorum. Aylık grafiğe baktığımız zaman nerede olduğumuz daha net şekilde ortaya çıkar. Şimdi aylık grafiğe baktığımız zaman yine sizlere az önce şurada gösterdiğim direncin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. O zaman buradan çıkacak sonuç nettir. Aselsan aylık olarak da az önce sizlere söylediğim 28.24 seviyesinin üzerinde kalırsa Aselsan için pozitif bir ay olabilir. Baktığımız zaman şu kırılan direnç hemen hemen 8-9 aydır uğraşılan bir direnç. Bu direncin üzerinde az da olsa kalması bizler için önemlidir. Şu grafiğe baktığımız zaman hissenin ciddi şekilde bir senedir baskılandığını net şekilde görüyoruz. Aylık grafikte RSI'nin güçlenmeye başladığını, MACD'ın ise ciddi şekilde güçlü olduğunu görüyoruz. Şimdi hissenin takaslarına bakalım. Günlük takasa baktığımız zaman Citibank'ın 5 milyon lota yakın bir satıcılı olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman hemen hemen oransal olarak 1 puana yakın bir azalma var. Haftalık takaslarına baktığımız zaman yine Citibank'ın 7 milyon lotun üzerinde bir satışta olduğunu görüyoruz. Aylık takaslarda ise yine burada Citibank'ın yatırım fonlarının satışta olduğunu net şekilde görüyoruz. Aylık takaslara baktığımız zaman alıcı kısmının daha güçlü olduğunu görüyoruz. İş yatırımın, Yapı Kredi'nin net şekilde burada alıcı olduğunu görüyoruz. Aylık takaslarda alıcılar bu noktada daha güçlü. Yabancı satabilir. Yatırım fonları satabilir. Fakat alıcı kısmı güçlüyse bu satışlar bir şekilde sönümlenebilir. Aselsan'da da biz tam olarak bunu gördük. Zaten baktığımız zaman son günlerde, hatta son aylarda birçok hareketin yabancı tarafından yapılmadığını net şekilde görüyoruz. Zaten öyle olmuş olsa yabancı oranı şu an çok daha farklı yerlerde olurdu. Değerli dostlarım, sizlere Aselsan'ı birçok açıdan göstermeye çalıştım. İnşallah bu eğitim videomuz sizler için verimli olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.